Herkese merhaba. Fotoğraf çekme sanatı neredeyse 200 yıl kadar eski bir sanat ve ilk başlarda insanlar daha çok hayvan fotoğrafları çekmekle ilgileniyordu. İlk hayvan fotoğrafının 1842'de çekilen bir inek fotoğrafı olduğuna inanılıyor. National Geographic ise 1906 yılından beri tüm ihtişamıyla vahşi doğa fotoğrafları yayınlıyor. Birçok hayvan fotoğrafçısı bu hayvanları çekmenin sırrının sabırlı olmak ve doğru anı beklemek olduğunu söyleyecektir. Ancak bazen vahşi hayvanlar etrafında olanları fark edebilir ve fotoğrafçıya inanılmaz sürprizler yapabilir. Son derece arkadaş canlısı aslandan kameralarla ilgili her şeyi öğrenmek isteyen çitaya kadar işte karşınızda fotoğrafçıları şaşırtan 9 vahşi hayvan. Vahşi dağ gorili. Uganda çok sayıda vahşi gorille karşılaşma ihtimalinizin çok yüksek olduğu birkaç yerden biridir. Ve gorilleri görmek için Güney Afrika'da seyahate çıkan John King, ormana gitmek için ana kampta hazırlık yapıyor, gorillerden birkaç tanesini görmeyi umuyordu. Ancak John sandığından daha şanslıydı. Çünkü goriller onunla tanışmaya geldi. Kampın biraz dışında bir goril ailesi John'u karşılamaya geldi ve goriller ona yaklaşırken John kamerasını eline alıp sabit durmaktan başka bir şey yapamadı. Buradaki altın kural çömelmek ve ellerinize bakmak. Bu sayede goriller onlar için tehdit olmadığınızı anlayacak. John da tam olarak bunu yaptı. İki primat arasındaki ilişki oldukça kibardı. Genç goriller de yaşlı goriller de gelip o sırada terler döken John'a baktı. Eğer John bu gorili sinirlendirseydi bu hikaye onun için çok kötü sonlanabilirdi. Ancak her şey o kadar yolunda gitti ki bir goril John'u temizlemek bile istedi. Kim bilir, belki de bu John'un daha çok duş alması gerektiği anlamına geliyordu. Geyik. Burada en efsanevi insan-hayvan karşılaştırmalarından biri kayda alınıyordu. Ancak beyaz kuyruklu geyik, 1989 yılında yayınlanan Kentucky Field isimli programın bölümlerinden biri için görüntülerinin çekilmesini istemedi ve programın sunucusu David Shaffer'e saldırmaya karar verdi. Hayvanın saldırgan tavırlar sergilediği sırada sunucu, biyolog Lauren Schaff'la konuşuyordu. Yakın mesafeden kamerayla çekim yaptıktan hemen sonra geyik saldırıya geçti ve televizyon sunucusu sinirli geyiği tutmaya çalışarak oldukça etkileyici bir iş çıkardı. Bu boynuzların hiç şakası yok. Kazanın yaşandığı Salado Vahşi Yaşam Eğitim Merkezi'ndeki Johnny Widener isimli park görevlisi çabucak yardıma koştu. İlk başta biyolog etrafta dolanırken iki kişi hayvanı hizaya getirmeyi başardı. Ancak bu geyik oldukça kararlıydı. İki adam da çok geçmeden geyik kadar yorgun düştü. Bu boğuşma inanılmaz bir şekilde tam 45 dakika sürdü. Bu sürenin sonunda diğer görevliler olay yerine geldi ve geyiği kontrol altına alarak adamları kurtardılar. Ancak geyik Widener'ı bacağından boynuzlamıştı. Bu yüzden Widener'ın daha sonra ameliyata girmesi gerekti. Yine de park görevlisi MMA dövüşçüsü gibi bu kavgadan galip ayrıldı. Ve cesur televizyon sunucumuz da bu genç, sinirli geyikle bir şampiyon gibi savaştı.
Kanada geyiği. Great Smoky Mountains Ulusal Parkı'nda bir fotoğrafçı arabadan inerek güvenli bir mesafeden burada yaşayan harika Kanada geyiğinin birkaç fotoğrafını çekmeyi umdu. Ancak parktaki diğer ziyaretçiler sürekli olarak hayvanları beslememe kuralını çiğniyordu ve bu yüzden Kanada geyiği yemek istemek için insanlara yaklaşmayı öğrenmişti. Bu genç geyik yemek yemeyi hak ettiğini düşünüyordu. Ancak fotoğrafçıda ona verebilecek hiçbir şey yoktu. Bu yüzden Kanada geyiği bir savaş başlattı. Fotoğrafçının endişeli bir şekilde ayakta dikilmesi geyiği provoke etmişti. Fotoğrafçı hayati yerlerini korumaya ve sakin kalmaya çalıştı. Gittikçe agresifleşen geyik durumu korkunç bir işkenceye dönüştürüyordu. Yine de deneyimli fotoğrafçı geyik kafasıyla ona vururken birkaç fotoğraf çekmeyi başardı. Sonunda bir orman muhafızı geldi, fotoğrafçı ayağa kalktı ve bu hareketi Kanada geyiğinin düelloyu bir kez daha düşünmesine neden oldu. Bu durumdayken kafanızı öne eğmek pek de iyi bir taktikmiş gibi görünmüyor. Ancak sonunda kimse yaralanmadı ve çelik gibi sinirleri olan fotoğrafçı büyük bir Honda SUV aracın yardımıyla sırt çantasını almayı bile başardı. Çita. Masai Mara dünyadaki vahşi hayvanların doğal hayatlarını yaşamaya devam ettiği en ünlü bölgelerden biridir. Şu anda Kenya'nın bir parçası olan bu bölgede Masai adı verilen ve geleneksel bir yaşam sürdüren insanlar yaşıyor. Buraya Afrika'nın 7 harikasından biri deniyor ve bunun başlıca nedeni inanılmaz fazla sayıdaki vahşi yaşam çeşitliliği. Vahşi kediler gibi özellikle herkesin görmek istediği en karizmatik hayvanlar burada yaşıyor. Örneğin buradaki çitaların fotoğrafını çekmek, ölmeden önce yapılması gerekenler listesinde bulunması ve başarılması gereken bir madde. Ancak bu fotoğrafçı kameralara bayılan ve top modeller gibi fotoğraf çektirmeyi seven bir çita ile karşılaşacak kadar şanslıydı. Yine de jipin üzerinden poz vermek çita için yeterli değildi. Bu kedi biraz daha yaklaşmak ve yakın çekimden poz vermek istedi. Bu yüzden de kafasıyla kamera arasında yalnızca birkaç santim kalana kadar fotoğrafçıya yaklaştı. Fotoğrafçı bu fırsatı kaçırmak istemese de bu mesafeden çekim yapmak için geniş açılı lenslere ihtiyacı vardı. Birkaç çekimden sonra çita yeteri kadar poz verdiğine karar verdi ve fotoğrafçıya Çita Modellik Ajansı'na fotoğrafları göndermesini hatırlattıktan sonra jipten aşağıya indi. Leopar. Afrika'nın belli bölgelerinde bulunan vahşi kediler yalnızca çitalar değil. Ancak kuzenleri olan leoparlar fotoğraflarının çekilmesi konusunda pek de hevesli değillermiş gibi görünüyor. Bu leopar epey kötü bir gün geçiriyordu. Bu görüntülerde vahşi köpek sürüsü leopara eziyet ediyor. Ancak tüm bu süre boyunca leopar BBC film ekibi tarafından kayda alınıyordu. Köpekler leoparı delirttikten sonra leopar canını kurtarmak için ağaca tırmanmak zorunda kaldı. Ne kadar da klasik bir kedi ve köpek sahnesi. Tabii sıradan kediler 72 kilogram ağırlığında değil.
Leopar biraz gerildikten ve aşağılanmış hissettikten sonra içerisinde kamera ekibinin de olduğu jipin yerini fark etti. Bundan pek memnun olmuş gibi görünmüyordu. Belli ki leopar kaçış anlarının TikTok'ta yayılmasından ve bütün arkadaşlarının ona gülmesinden korkuyordu. Leopar kendini ağaçtan attı ve jipe doğru saldırmaya başladı. Bu film ekibi için kötü haberdi. Ancak kameraman Richard Jones leopardan bile hızlı düşündü. Richard, vahşi kedinin dikkatini dağıtmak için şapkasını fırlattı. Bu hareketi leoparın geri çekilmesine neden olmuş ve her şey kısa bir süre içinde yeniden normale dönmüş gibi görünüyordu. Üstelik Richard şapkasını geri almayı bile başardı. Kaplan. Leoparla olanların yeterince kötü olduğunu düşünüyorsunuz, değil mi? Şimdi anlatacaklarımız daha da kötü. Kaplanlar vahşi kediler içinde en büyük olanlardır ve dünyada var olan birkaç kaplan türünün insanları bile avladığı düşünülüyor. Özellikle de Hindistan'ın ve Bangladeş'in Sundarban gibi bazı bölgelerinde. Buradaki birinci kalite kameramanımız eski lenslerin üzerine parmağını koy tekniğini kullanarak işleri daha da korkutucu bir hale getirdi. Ancak bu teknik olaya büyülü bir hava kattı. Görüntülerde birkaç araç yoldan çıkıyor ve yolun tam ortasında büyük, yaşlı bir kaplan görünüyor. Sanki mekanın sahibi oymuş gibi bekliyor. Çünkü aslında gerçekten mekanın sahibi o. Belli ki üstü açık arabalarla yapılan kaplan turları pek de güvenli değil. Çünkü kaplan yolumdan çekilin der gibi bakıyor. Bu noktada kedilerin herkesi korkutup panikletmek için tek yapması gereken şey virajlara dalmak. Bunun sonucunda da buradaki araba hızla kaplandan uzaklaşıyor. Ancak fotoğrafçı muazzam görüntüler elde ederek BBC Vahşi Yaşam Departmanı'na katılmak için araba koltuğundan ve yerden çekimlerine devam ediyor. Kutup ayısı. Kutup ayılarını kameraya çekmek tüm kamera çekimleri içinde en riskli olanıdır. Bu devasa ayılar asla hafife alınmamalıdır. Çoğu hayvan türleri içgüdüsel olarak insanlardan korkar ve bu yüzden mesafelerini korumak isterler. Ancak bu kutup ayıları ve direkt olarak bu ayı için geçerli değil. Bu ayı makinelerimizden bile korkmuyormuş gibi görünüyor. Ayı özgüvenli bir şekilde ekibin ekipmanlarına göz atmak için yanlarına kadar geldi. Hemen yanında bulunan gürültülü kar aracı ayıyı korkutmak için hızlanmaya başladığında bile ayı yalnızca irkildi. Ekiptekiler vazgeçmedi ve ayı 9 metrelik bir mesafeye geldiğinde bile korktuklarını belli etmediler. BBC'yi doğa belgeseli çekme ustası yapan da işte ekiplerin bu cesareti. Büyük ihtimalle kutup ayısı yalnızca insan atıştırmalıklarından istiyordu ya da bir şişe kutu kola. Sonunda kar araçları ayının kaçmasını sağlayacak kadar etkili oldu. Ancak bir anlığına ayının boşta duran kar aracına atlayıp ekibi kovalamaya başlayabileceğini benden başka düşünen oldu mu?
Aslan. Botswana'daki Okavango Deltası'nda dünyadaki en iyi vahşi aslan fotoğraflarını çekme şansınız çok yüksektir. Earth Touch'ın kameramanı Graham Springer da Afrika ülkesine gittiğinde burada bulunan aslan sürülerinin fotoğraflarını çekmeyi umuyordu. Springer bir aslan sürüsüyle karşılaşmayı başardı ve sürü birkaç çekim yapması için yeterli uzaklıktaydı. Ancak sürü bir anda Springer'dan uzaklaştı. İçlerindeki bir dişi aslan hariç. Dişi aslan kamera çantasını, daha sonra da kameramanı kontrol etmeye karar vermişti. Aslan çantayı inceledikten sonra Graham'a döndü ve biraz kaba bir şekilde Graham'ı kokladı. Bu hikayeden sonra dişi aslanla ilgili Twitter'da hashtagler açılabilir. Ama bütün normal kediler gibi bu aslan da yalnızca sıkılmış ve merakını gidermek için yeterince hızlı davranmıştı. Aslanın gittiğini görmek Graham'ı da rahatlatmış olmalı. Ne de olsa 136 kilogram ağırlığındaki dişi aslanın canı isteseydi fotoğrafçıyı parçalara ayırarak Graham'ın başına bela alabilirdi. Ancak Graham hayatta kalmayı başardı ve büyük ihtimalle iç çamaşırını değiştirmek için doğru evine gitti. Şimdi sırada kampta çekilmiş bir fotoğraf var. Adam tuvalet molasından döndükten sonra büyük anne ve devasa erkek aslan arasındaki bu korkunç karşılaşmanın fotoğrafını çekmeyi başarmış. Sanki aslan şöyle bir bakmak istemiş ve büyük bir avcı olduğunu düşündüğümüz büyük anneye rastlamış gibi görünüyor. Fotoğrafta görünen av tüfeğinden ve kamuflaj elbiselerinden bunu anlayabiliyoruz. Belki de bunca yıl sonra artık avlanmak aslanların canına tak etmiştir. Ve eğer öyleyse bu son derece anlaşılabilir bir durum. Sanırım hiçbirimiz büyük avcı bir ısırıkta mideye indi mi yoksa zarar gören taraf aslan mıydı öğrenemeyeceğiz.